Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Nazo'nun yabancı köpeğe tepkisini görüyoruz. Bugün gece çekimi yapalım dedik. Cesur saldık. Cesur gitti. Nerelere gitti bilmiyorum. Ama yukarıda bir yabancı köpek var. Nazo ona tepki veriyor. Cesur nerede Nazo? Şu yukarıda karanlığa düştük. Nazo anladı onun yabancı olduğunu. Yürü bakalım Nazo. Hadi bir gidelim. Cesur nerelere gitti? Nazo. Aferin Nazo sana. Cesur mahalle aralarında kayboldu herhalde. Köpeği de birisi attı herhalde ya. Bu buralarda yeni. Dişi bir köpek. Ah, Cesur geliyor. Şimdi Nazo gaza geldi Cesur gelince. Cesur yanına gidince bu da gider.
Nazo ne öyle gaza geldi ya. Şimdi Cesur'la giderler. Bak. Yanına şey buldu ya, nasıl koşuyor. Buraların yabancısı olduğunu anladı Nazo. Artık Cesur'u salıyorum gece. Nereye gitti? Gözden kayboluyor. Biraz sonra geliyor. Önceden kaybolacak mı, kayboldu mu diye endişe ediyordum. Şimdi artık etmiyorum. Yerine de iyice öğrendiği için. Köpek aşağıda. Dişi olunca Cesur. Hayda. Cesur'un böyle dişi köpeklere karşı bir yumuşak yönü var. Nazo rakip olarak görüp çok yüz vermiyor da. Nazo şey yapacak yani. Cesur ona bir şey yapsın direkt. Nazo da ona bir şeyler yapacak. Dalacak. Gel Cesur. Gel. Cesur gel. Ya arkadaş. Şşt. Bu işte. Nasıl bir şey ya? Garip bir kafası falan var. Hayır. Sen nereden geldin? Kuyruk muyruk. Şşt, gelme üstüme. Bakalı bir köpek aslında. İpini koparan köpek bizi buluyor ya. Önceden de yine bir dişi köpek gelmişti. Bak şeyinden sıyrılmış bu. Ya gelip bıraktılar. Dur dur kızım. Hayır gelme benim yanıma. Nasıl bir şeysin sen? Şimdi Nazo cesur bir şey yapmayınca Nazo da anladı ki buna bir şey yapmak pek mümkün değil ama cinsi çok farklı bir şey ya. Kuyruk ince. Malaklı herhalde bu. Evet. Kulaklar mulaklar dökük. Ağız küt.
Muhtemelen daha önce yavru yapmış. Bu buraya kendisi gelmez. Bunu birisi, birileri buraya bıraktı bunu. Bırakıyorlar da zaten. Nereden geldi? Kimler bırakıyor? Niçin bırakıyor anlamadım. Nazo. Hani Cesur nereye gitti? Birileri kas, yani böyle mahsus bizim oraya mı gelip bırakıyor bu köpekleri? Nasıl olsa orada birileri bakar diye. Yoksa bu köpekler kaçıp bizi mi buluyor? Ben de anlamadım. Daha önceden de böyle dişi bir köpek gelmişti. Ama o tabii uzaklardan gezerken bizim peşimize takılıp gitmemişti. Ben de ona yemek falan vermiştim. O da kümesin yanında bizim köpeklerin yanına gelmiş. Ben de bir şey demedim. Sonra sabah gittiğimde iki tane tavuğumu öldürmüştü. Yani şimdi artık dışarıdan gelen köpeklere de çok güvenemiyorum. Sonra sadece tavuğu öldürmekle kalmadı. Bizimkiler de tavuk öldürmeyi gösterdi, öğretti. Cesur o noktada biraz bir iki vukuat yaptı. Yeni yeni daha tekrar tavuklara alıştırıyorum. Normalde tavuklara hiçbir şey demezdi Cesur. Nazo da oynayarak böyle bazen e, yaralayabiliyor. Öldürme kastı yok da.